İlk aşklar vardı ya hani kalbinin köşesinde, unutamazsın üstünden yıllar bile geçse. Sen yanarsın her gece sevgili hasretiyle, o çeker gider senin masalından ellere. Ben çok sevmiştim ya seni hem de deliler gibi, İnceden fethettin kalbimi. Gülüşün gönlüme değdi, gözlerin gözlerimdeydi, tutulmuştum Mecnun misali. Dolaşırdık ya kol kola, yoruldum derdim bana, otururduk okulun bankına. Dünyalar benim olurdu ellerini tutunca, hele bir de bakışlar var ya.